Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde 7 tane güzel logaritma sorusu var. Ve ben bunları kolaydan zora doğru sıralayıp PDF'in açıklama kısmına bıraktım. Öncelikle oradan PDF'i indirip bir kendinizi deneyin bakalım. Belki soruları farklı çözersiniz. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Soru 1. 1 bölü 1 artı logaritma 2 tabanında 21 artı 1 bölü 1 artı logaritma 3 tabanında 14 artı 1 bölü 1 artı logaritma 7 tabanında 6 ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben buradaki 1'i logaritma 2 tabanında 2 şeklinde yazabilirim. Niye 2 tabanda yazdım? Çünkü buradaki de 2 tabanındaydı. Ben bunları işleme sokabilirim. Buradaki 1'i de logaritma 3 tabanında 3 şeklinde yazmak istiyorum. Buradaki 1'i logaritma 7 tabanında 7 şeklinde yazmak istiyorum. 1 bölü aşağısı arkadaşlar bu ikisi toplam durumunda olduğu için ben bunların içlerini çarpacağım. 2 çarpı 21'den 42 olmuş oldu. Artı 1 bölü yine aynı şekilde 3 ile 14'ü çarpacağım. Logaritma 3 tabanında 3 çarpı 14'ten 42 oldu. Artı 1 bölü logaritma 7 tabanında 7 çarpı 6'dan 42 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin içiyle tabanının yerini değiştirirsem logaritma yukarıya çıkmış olacak. Logaritma 42 tabanında 2 artı logaritma 42 tabanında 3 artı logaritma 42 tabanında 7 olmuş oldu bunlarda. Peki hepsinin tabanı aynı olduğu için ben artık bunu logaritma 42 tabanında 2 çarpı 3 çarpı 7 şeklinde yazabilirim. Burası da 42 yaptı. O zaman logaritma 42 tabanında 42, yani cevap 1. Çok zor bir soru değildi ama çözemezseniz de ben şahsen size kızmam.
Üfle lan! Üflüyorum.
Geldik ikinci sorumuza. Ali elindeki tahta çubuğun sağ ucundan x santimetre kestiğinde çubuğun orta noktası logaritma 2 tabanında 3 santimetre sola kayıyormuş. Sol ucundan 3 çarpı logaritma 2 tabanında 81 santimetre kestiğinde ise orta nokta y santimetre kayıyor. Buna göre x ile y arasındaki bağıntı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bu soruya 3 yıldız verdim ama aslında 3 yıldızlık bir soru değil. Yani 2,5 işte 3'e yakın diyebiliriz. Niye öyle? Çünkü aslında ana fikri kavradığınız zaman basit bir soru. Mesela elimde 4 santimetrelik bir çubuk olsun. Ben bunun sağ tarafından 1 santimetre kesersem bu arkadaşlar artık 3 santimetre. Şimdi bunun orta noktası nerede? 3 bölü 2'nin olduğu yerde değil mi? Bakın 1,5 1,5 şeklinde ayrılması lazım. Normalde neredeydi? 2 2 olması gerekiyor değil mi? Mesela burası da 2 olsun. Yani ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 2 santimetre sola kaymış oldu. Sağdan 1 santimetre kesersem sola doğru 1 bölü 2 santimetre kaydı. Aslında arkadaşlar ne kadar keserseniz kesin diğer tarafa doğru yarısı kadar ne olacak? Kayacak orta noktası. Peki o zaman ben x santimetre kestiysem bunun yarısı kadar sol tarafa kaymış oldu. Yani logaritma 2 tabanında 3 olması lazım bunun.
Peki o zaman x eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 olmuş oldu. Şimdi sol ucundan 3 çarpı logaritma 2 tabanında 81 santimetre kesersem ne olacak? 3 çarpı logaritma 2 tabanında 81'in yarısı kadar da diğer tarafa kayacak arkadaşlar. Peki ben bu ifadeyi bir düzenleyeyim. Nasıl düzenleyeceğim? 3 çarpı logaritma 2 tabanında 3 üzeri 4 olmuş oldu. Bölü 2. Şimdi bu 4 başa düşer ve çarpım durumuna geçer değil mi? Yani 12 çarpı logaritma 2 tabanında 3 olmuş oldu. Bölü 2'miz var. Bu da y'ye eşit. O zaman buraya yazayım. Y eşittir. Bunları sadeleştirdim. Burası 6 olmuş oldu. 6 çarpı 6 çarpı logaritma 2 tabanında 3 olmuş oldu. X dediğimiz şey 2 çarpı logaritma 3'tü. Y dediğimiz şey de 6 çarpı logaritma 3. X'in 3 katı y'ye eşittir. Arasındaki bağıntıyı da bulmuş olduk. Evet, şimdi 3. sorudayız. 3. soru gayet güzel bir soru. Hemen bakalım. Logaritma x tabanında 3x ve logaritma 3y tabanında y değerleri bilinmektedir. Buna göre ifadelerinden hangilerinin değeri bulunabilir diyor. Öncelikle arkadaşlar bu logaritma x tabanında 3x'i bir düzenleyelim. X tabanında 3x eşittir. Burası çarpım durumunda olduğu için ben bunu logaritmaların toplamı olarak yazabilirim. Logaritma x tabanında 3 artı logaritma x tabanında x olmuş oldu. Burası zaten 1'e eşit. O zaman bu ifade 1 artı logaritma x tabanında 3'e eşitmiş. Şimdi ben bu ifadenin sonucunu biliyorum. Ben zaten 1'i de biliyorum. Demek ki arkadaşlar ben bunun sonucunu da biliyorum demektir bu. Bunu arkadaşlar çarpım şeklinde yazamam. Bölüm şeklinde de yazamam. Şöyle yazayım. 1 bölü ne yapayım? Logaritmanın içiyle tabanının yerini değiştireyim. Logaritma y tabanında 3y olmuş oldu. Şimdi artık ben bunu şu şekilde yazabilirim. 1 bölü logaritma y tabanında 3 artı logaritma y tabanında y olmuş oldu. Zaten burası 1. O zaman bu ifade 1 bölü logaritma y tabanında 3'e eşittir. Artı 1 var tabii ki. Arkadaşlar ben zaten bakın bu ifadenin sonucunu biliyordum. 1 zaten 1'e eşit. O zaman demek ki ben bu ifadenin sonucunu da biliyorum demektir. Şimdi gelelim öncüllere. Birinci öncülde bu ifadeyi logaritma 3 tabanında x artı logaritma 3 tabanında y şeklinde yazabilirim. Ben logaritma y tabanında 3'ü biliyordum. Mesela logaritma y tabanında 3 a ise eğer logaritma 3 tabanında y 1 bölü a'ya eşittir. 1 bölü a'ya eşittir. Peki aynı şekilde logaritma x tabanında 3 yine b ise o zaman logaritma 3 tabanında x de neye eşittir? 1 bölü b'ye eşittir. Bana verdiği ifade logaritma 3 tabanında x artı logaritma 3 tabanında y neye eşittir? 1 bölü a artı 1 bölü b'ye eşittir. Yani ben bunun değerini bulabilirim. Geldim ikinci öncüle. İkinci öncülde Logaritma x tabanında y'yi vermiş. Ben bu ifadeyi arkadaşlar şu şekilde yazabilirim. Bakın logaritma 3 tabanında y bölü logaritma 3 tabanında x şeklinde yazmış oldum. Zaten ben logaritma 3 tabanında y'yi bakın burada bulmuştum. 1 bölü a demiştik buna. Logaritma 3 tabanında x'i de bulmuştuk. Buna da 1 bölü b demiştik. Yani ben ikinci öncülün de sonucunu gayet bulabilirim. Geldim üçüncü öncüle. Üçüncü öncülde ben bu ifadeyi arkadaşlar logaritma x bölü logaritma x bölü y şeklinde yazabilirim değil mi? Çıkarma varsa biz bu ifadelerin içini bölüyorduk. Şimdi bunların tabanı aynı. Ben bunları tek tabanda yazabilirim. Hangi tabanda yazacağım? X bölü y tabanında x diyeceğim. Ve bunu arkadaşlar şöyle yapalım. 1 bölü logaritma x tabanında x bölü y diyelim biz buna. Bu da neye eşittir? 1 bölü logaritma x tabanında x eksi logaritma x tabanında y olmuş oldu. Zaten arkadaşlar x tabanında x 1'e eşit. Logaritma x tabanında y'yi de bakın ikinci öncülde biz bunu bulabiliriz demiştik. Demek ki ben buradaki logaritma x tabanında y'yi de bulabilirim. Ve demek ki üçüncü öncülü ben çok rahat bir şekilde bulabilirim. Tamam, çok rahat olmasa da bir şekilde bulabiliriz. Yani cevap 1, 2 ve 3. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soru aslında çok zor değil. Fakat çözüm yönteminin güzelliğinden dolayı koymayı uygun buldum. Ondan sonra bakalım siz ne diyeceksiniz? Bu soru 4 yıldız hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diye sormuşlar bize. Şimdi arkadaşlar x üzeri logaritma x eksi 1 küçüktür 100'müş. Yani sayı değeri verebilirsiniz tabii ki ama
Evladım ne yapıyorsun lan sen?
vermeyin, kesinlikle vermeyin. Başka bir yöntem düşünmem lazım. Burada x ile x'in yeri de değişmez. Ne yapalım? Biz burada arkadaşlar burası 10 tabanında olduğu için ne yapayım? Ben her iki tarafın 10 tabanında logaritmasını alayım. Her iki tarafın 10 tabanında logaritmasını alırsam logaritma x üzeri logaritma x eksi 1 olmuş oldu. Küçüktür logaritma 10'un karesi diyelim buraya da. Peki zaten burası 2'ye eşittir. Ve arkadaşlar bakın burası içinin kuvveti olduğu için başa düşürdüm. Logaritma x eksi 1 çarpı logaritma x küçüktür 2 olmuş oldu. Buradaki logaritma x'e a diyelim. O zaman a eksi 1 çarpı a küçüktür 2 olmuş oldu. Dağıttım. A kare eksi a eksi 2 küçüktür 0 olmuş oldu. Bu 2'yi de sol tarafa attım. Çarpanlarını ayıralım. A artı 1'e a eksi 2'dir değil mi? Bakın eksi 2 çarpı 1 eksi 2'yi verdi. Toplamları da a'nın önündeki katsayıyı yani eksi 1'i verdi. Biz bu ifadeyi bu şekilde çarpanlarını ayırabiliriz. Şimdi buradaki kökler ne? Eksi 1 ve 2.
Peki bunlar arkadaşlar tek katlı kök olduğu için bu şekilde yazdım. Ve artıyla başlayacağım çünkü a karenin işareti pozitif. Artı eksi artı şeklinde yapmış olduk. Ne istiyoruz? Sıfırdan küçük olduğu yer istiyoruz. Yani burayı istiyoruz. O zaman arkadaşlar çözüm kümemiz eksi 1 ile 2 aralığıdır. Fakat şuna dikkat etmeniz lazım. Logaritmanın tanım kümesinde ne vardı? İçini sıfır yapmayan değerler. Değil mi? Sıfır olmayacak. Negatif de olmayacak. Yani sadece pozitif olabilir içerisi. O zaman x'in sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Aslında çözüm kümemiz bu değil. Sıfırdan 2'ye kadardır. Çözüm kümesi. Evet, 5. sorudayız. Logaritma 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 182'ye kadar. Bunun sonucu m'ymiş. Ve logaritma 14 bölü 27'ye de n demişiz. Olduğuna göre m ile n arasındaki ilişki nedir diye sormuşlar. Şimdi ben şu ifadeye baktığım zaman bu paydalar arkadaşlar ardışık iki sayının çarpımı. 2 çarpı 1. Mesela 6 dediğimiz şey 3 çarpı 2. 12 dediğimiz şey 4 çarpı 3 falan filan. 182 de ne eşittir? 13 çarpı 14'e eşittir. Ben buradan yola çıkarak şu şekilde bir şey yazacağım arkadaşlar. Mesela 1 bölü 2'yi bulabilmek için 1 eksi 1 bölü 2 yazabiliriz. Değil mi? Bakın payda eşitlediğiniz zaman 1 bölü 2'yi verecek size. 1 bölü 6'yı bulabilmek için 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 yazabilirim. Bakın bunları çıkardığımız zaman yine bana 1 bölü 6'yı verecek. Aynı şekilde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 yazarsam 1 bölü 12'yi bulacağım. Ve bu şekilde giderek en son 1 bölü 13 eksi 1 bölü 14 yazarsam da 1 bölü 82'yi bulacağım. Peki hadi gelin bu ifadeleri toplayalım. 1 bölü 2'ler birbirini götürecek. Eksi 1 bölü 3 ile artı 1 bölü 3 birbirini götürecek. 1 bölü 4'ler birbirini götürecek. En son eksi 1 bölü 13 ile artı 1 bölü 13 birbirini götürecek. Ve burada kalan ifade 1 eksi 1 bölü 14 olmuş olacak. Burası da 13 bölü 14'e eşittir. Güzel. Şimdi logaritmanın içinde artık ne var? 1 artı 13 bölü 14 var. Peki burası neye eşit? Logaritma 14 çarpı 1 14 artı 13'ten 27 bölü 14'e eşit. Ve biz buna m demişiz. Ben bu ifadeyi nasıl yazacağım? Logaritma 27 eksi logaritma 14. Bu m'ye eşit. N dediğimiz şey de zaten bölüm şeklinde yazmış. Yani logaritma 14 eksi logaritma 27'ye eşit. Bunlar arkadaşlar birbirinin eksiye çarpılmış hali. Yani m eşittir eksi n derseniz soruyu doğru cevaplamış olursunuz. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda arkadaşlar yine 4. soruya benzer şekilde çözümünde böyle bir gariplik var. Bir ince detay var. Onu yakalamak gerekiyor. Diğerleri zaten kolay. Hemen bakalım o ince detayı size göstereyim.
X üzeri ln x artı. Şimdi burada arkadaşlar e ile x'in yerini değiştiremeyiz. Değil mi? Çünkü burada ln'in karesi var. O zaman biz burada şöyle bir şey yapalım. E üzeri ln x üzeri ln x. Üstün üstü olduğu için çarpıyorum ve ln kare x'i elde etmiş oluyorum. Eksi 2e'nin karesi eşittir 0. Tamam, devam ediyoruz. X üzeri ln x artı. Bakın buradaki e ile buradaki x'in yerini artık değiştirebilirim. Yani x üzeri 1 üzeri ln x olmuş oldu. Ln e'den 1 geldi. Eksi 2e kare eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi burası da x üzeri ln x. Burası da x üzeri ln x. O zaman ben bunu şöyle yazdım. 2 çarpı x üzeri ln x eşittir 2 e kare. Peki ikiler sadeleşti. O zaman x üzeri ln x eşittir e kare. Bu artık arkadaşlar dördüncü soruya benzemiş oldu. Ne yapıyorum? Her iki tarafın e tabanında logaritmasını alıyorum. Peki ln x çarpı ln x, burasını başa düşürdüm. Eşittir ln e kare yani 2. Peki ln kare x 2'ye eşitmiş. Yani ln x buradan kök 2 de olabilir. Ln x buradan eksi kök 2 de olabilir arkadaşlar. O zaman x eşittir e üzeri kök 2. Ne yaptım? Bunun tabanını karşıya gönderdim. Ve arkadaşlar üslü sayının tabanı olmuş oldu. Aynı şeyi burada yapıyorum. E üzeri eksi kök 2 olmuş oldu. Şimdi geldik bunları topladık. E üzeri kök 2 artı e üzeri eksi kök 2 e üzeri kök 2 artı 1 bölü e üzeri kök 2. Bu da e üzeri 2 kök 2 artı 1 bölü e üzeri kök 2 eşittir. Evet, geldik 7. soruya. 7. soru arkadaşlar gayet güzel bir soru. Ben de yazarken bayağı üzerinde düşündüm. Sonra çözerken de düşündüm falan. Ama gayet güzel bir soru çıktı ortaya. Hadi hemen bakalım. Px baş katsayısı 1 olan bir polinomdur. Kökleri eksi 2, eksi 3, eksi 5, eksi 7 sayılarından en fazla ikisi olabilen Px ve Qx polinomları için uygun tanım aralığında logaritma Qx tabanında Px eşittir 3. Peki eşitliğini vermiş bize. Px'in derecesi de 10'dan küçük eşit olmak zorundaymış. Kaç farklı Qx polinomu yazabiliriz diye bize sormuşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ifadenin, şu ifadenin 3'e eşit olabilmesi için ne olması lazım? Mesela Qx eşittir x artı 3 olsa. X artı 3 olsa o zaman Px'in ne olması gerekir? X artı 3'ün küpü olması gerekir. Niye? Çünkü bu bunun kuvveti olursa bana 3 eşitliğini verir. Başka ne olabilir? Mesela burası x artı 3'ün karesi olursa Burası x artı 3 üzeri 6 olmak zorunda. Neden? 6 bölü 2'den bakın bu tabandan geldiği için bölü olarak düşecek kuvveti. Bunun kuvveti çarpı olarak düşecek. 6 bölü 2'den yine bize 3'ü verecek. Peki başka ne yazabilirim? X artı 3 üzeri 3 olabilir. Değil mi? O zaman burasının da x artı 3 üzeri 9 olması gerekir. 9 bölü 3'ten 3'ü vermesi için. Aynı şekilde ben buraya x artı 4 üzeri 4 dersem bunun da x artı 4 üzeri 12 olması gerekir ki 3'ü versin. Ama biz burada 12'yi veremeyiz. Niye? Çünkü px'in derecesinin 10'dan küçük eşit olması gerekiyor. Yani bu olmadı. Şimdi x artı 3 için bunu yazdık ama x artı 2 de olabilir. X artı 5 de olabilir. X artı 7 de olabilir. 1, 2, 3 tane burada var. Diğerleri içinde olduğu için 4 çarpı 3'ten 12 seçeneğim var diyeceğim. İkincisi qx polinomunun derecesi 2 olabilir. Bakın burada 2 idi ama bu şekilde değil. 2 farklı kökü olabilir qx'in. O zaman ben buna mesela ne yazayım? X artı 2 çarpı x artı 3 yazayım. Bakın burada derece 2 olmuş oldu. O zaman ben burada arkadaşlar px'e ne yazacağım? X artı 2 çarpı x artı 3'ün küpü yazacağım arkadaşlar. Şöyle küpü yazacağım. Aynı şekilde bakın bunun derecesi 2 oldu. Ne olacak? X artı işte 2 çarpı x artı 3'ün ikinci kuvveti olabilir burası. İkinci kuvveti olursa o zaman burasının x artı 2 çarpı x artı 3'ün 6. kuvveti olması gerekir ki yine bana bir tam sayı verebilsin. Bakın burada arkadaşlar yine bölümleri bana 3'ü vermiş oldu. Fakat dikkat ederseniz buradan gelen x kare var. X karenin 6. kuvvetinden yine burada arkadaşlar polinomun px polinomunun derecesi 12 oluyor. Yani bu ifadelerde olamaz. Peki buradan 12 ifade gelmişti. Şimdi hangi kökleri seçeceğime göre farklı farklı polinomlar oluşturabilirim. O zaman 4 tanesinden 2 tanesini seçeceğim için 4'ün ikilisi olmuş oldu. Zaten arkadaşlar bu ifadeye karşılık bu gelecek. O yüzden sadece 6 seçenek de burada vardır. 12 artı 6'dan da cevap 18. Evet arkadaşlar 7 tane güzel soruyu çözmeye çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamından haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.